Merhaba, SDC Yüzme kanalına hoş geldiniz.
Kendi kendini düzeltme, uzanma ve dirsek kontrolü çalışması. Bu egzersiz, yüzücünün kulaç sırasında uzanma yönünü kontrol etmesini, dirsek düşmesini fark etmesini ve kol hareketlerini düzeltmesini sağlar. Aynı zamanda simetrik bir kol uzantısını teşvik ederek serbest stil tekniğini geliştirir. Egzersizin uygulanışı. Göz ve baş pozisyonu. Yüzücü, gözlerini ileriye doğru çevirir ancak gözler hala suyun altında kalacak şekilde pozisyon alır. Bu baş pozisyonu sayesinde kol uzantısı net bir şekilde izlenebilir. Kol takibi. Her kulaçta, yüzücü uzanan kolunu gözleriyle takip eder. Bu hareket, elin merkez hattını geçip geçmediğini kontrol etmesine yardımcı olur. Uzanma kontrolü. Yüzücü, her kulaçta doğrudan öne uzandığından emin olmalıdır. Bu sayede çaprazlama hataları ve düşük dirsek problemleri fark edilerek düzeltilir. Önemli noktalar. Gözler ileriye dönük olsa da suyun altında kalmalı, baş pozisyonu yüzme dengesi için korunmalıdır. Uzanan kolun, omuz hizasında ve düz bir şekilde ileriye gitmesi gerekir. Bu çalışma, yüzücülere kendi kendine düzeltme becerisi kazandırır. Dirseğin su yüzeyine yakın tutulması, daha verimli bir kulaç için kritik önemdedir. Bu egzersiz, serbest stil yüzmede kol uzantısını ve pozisyon farkındalığını geliştirerek, daha teknik ve dengeli bir yüzüş için temel oluşturur.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.